Merhaba, hoş geldiniz. Ee, öncelikle bir derbi değerlendirmesi alacağım hepinizden ama e, geçtiğimiz hafta Beşiktaş'ın e, Lyon deplasmanındaki galibiyetinin bugünkü maçın motivasyonuna etkisi olacağını düşünüyor musunuz?
Tabii ki yani bugün e, inanmış bin dört yüz elli kişi Ali Sami Yen stadına gidecek, eski adıyla söylüyorum. İnşallah Beşiktaş'ımız bugün galibiyet serisine devam ederek beş sıfırın rövanşında da yine bir farklı skorla alacağız inşallah. Beşiktaş'ımıza sonuna kadar güveniyorum. Büyük Beşiktaş taraftarı zaten inanmış. Herkes burada. İnşallah iki veya üç sıfır gibi bir skorla ayrılacağımızı düşünüyorum.
Efsane Hatay kesin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Evet, sağ olun, teşekkür ederiz. Geçen haftaki maça da geldim, bu haftaki maça.
İzmir'den geldiniz.
Geçen haftaki maçta Beşiktaş'a sadakatimi gösterdim. Ee, bu maçta da sevgimi gösterdim. Yani Beşiktaş'ın her maçı önemlidir. E, maç taşımamak lazım. Bu Anadolu takım, e, Anadolu tarafından gelenlerden özellikle diyorum yani. Yani gerçekten yani e, Beşiktaş bizim için her zaman önemli. Bu akşam bir şey yaparsa iki bir geçiyor gönlümde yani. İnşallah alacaksa.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, bugünkü maç hakkında bir değerlendirme alalım. Ee, Van Bronckhorst Hoca nasıl bir stratejiyle izler, nasıl sonuçlar bekliyoruz?
Şöyle söyleyeyim, Lyon maçında gerekeni yaptık. Aynı kadroyla çıkacağımızı düşünüyorum. Udoka'ya çok güveniyorum, aşırı güveniyorum. Ersin'e de aynı şekilde güveniyoruz. Biz hiçbir, hiçbir futbolcumuzu ıslıklamadık, ıslıklamayız da. Biz Beşiktaş'ız, biz büyüyüz. Bu şekilde devam edeceğiz. Sıkıntı yok.
Sizce bugün Galatasaray'ın nasıl bir kadroyla çıkması Beşiktaş'ın avantajı olur? Yani üçlü defans mı, dörtlü defans mı?
Galatasaray için ne şekil çıkıyorlarsa çıksınlar, bizim için fark etmez. Bugün Sami Yen'de galibiyeti alıp geleceğiz. Bizim için hiç fark etmez. Sami Yen'de deplasmanda, amatörde deplasmanda. Biz her zaman sevdamızın peşindeyiz.
Süper, Süper Kupa maçı sonucunun Beşiktaş'ın da peki motivasyonun etkisi olduğunu
Bizim için çok etkisi var. beş sıfır yendik. Bir dahaki bu maçta da hakkını vereceğiz. Deplasmanda da her yerde hakkını veririz biz. Bizim için hiç sıkıntı yok.
Şimdi saldıracaklar öyle. Bakacaklar hani oldu olmadı. Yine onları affedersiniz ama döşeyeceğiz.
Aynen öyle. Döşeyeceğiz yine biz. Her türlü her yerde amatörde deplasmanda Beşiktaş için savaşıyoruz biz.
Hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nasıl değerlendiriyorsun bugünkü derbiyi? Ee, bir yorum alalım, düşüncelerini alalım.
Tabii şimdi şöyle deplasmanda oynuyoruz. Uzun zamandır da deplasmanda birbirimizi yenemiyorduk tabii. Geçen sezon onlar bizi yendi. Ama bu sezon işte bizim lige beş sıfırla başlamamız çok farklı bir şey oldu tabii ki. Geçen sezonu kupayla kapattık. Bu sezonu tekrar kupayla açtık. İşler biraz devran döndü diyeyim ben size. Şimdi e, rahmetli de öldü biliyorsunuz yakın zamanda Amerika'da, cenazesi buraya gelmedi. Bu işler artık nasıl etkiler bilemiyorum ama e, bugün ben galibiyetle ayrılacağımıza eminim. Orada da gidince hem sahada oyuncularımız hem tribünde biz gerekeni yapacağız, hakkını da vereceğiz. İnşallah galibiyet alıp döneceğiz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Şöyle söyleyeyim, e, U E F A'da biliyorsunuz iki maçtır kaybediyoruz ama ne olursa olsun Lyon maçında altmış beş dakikadır oynamayan Beşiktaş son altmış beş dakikada oynayıp tüm taraftarımızı etkili şekilde Gedson Fernandes'in golüyle bizi etkiledi, üç puanla aldık. Ve ne olursa olsun e, Galatasaray şa-, şampiyonluğu iki sene bile olsa Spor Kupa'da onların egosunu yenip de beş sıfırlık galibiyetimizi kutladık. Arkadaşım da dediği gibi, e, onlar da bizi yendi ama bu sene deplasmanda biz onları üç sıfır yeneceğimize inanıyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim.
Ee, öncelikle bu derbi hakkındaki, e, hem izlenimlerini hem düşüncelerini alacağım ama, e, ne düşünüyorsun? Beşiktaş'ın geçen haftaki Lyon galibiyetinin sizce bu derbide bir motivasyonuna etkisi olacak mı takımına? Onun dışında bildiğiniz üzere bir Süper Kupa maçı da vardı. E, Galatasaray'a Beşiktaş'ın güzel bir galibiyetle, e, sonuçlanmıştı. Bir genel yorum alalım. Galatasaray rövanş istiyor. Ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, e, geçen haftaki Lyon maçı bizim için çok büyük bir avantajdı. Beşiktaş'ın zor maç kazandığını en azından gördük. Zor maç kazanabildiğini gördük. Fakat Van Bronckhorst'un e, çok değişik, böyle radikal rotasyonları bizi çok korkutuyor. Buradan da bizi izlesin, seslenmek istiyorum. Şu Rafa Silva'yı ne olur kenarda oynatmasın. Gerçekten sıkıldık. E, dediğim gibi yani abi de söyledi. İkidir Avrupa'da zaten yeniliyoruz.
Yenilmediğimiz için hayır, bu şeyi kaybetmeyecek eminim yani. Bak buna eminim yani.
Tabii ki.
O bu sistemi kaybetmeyecek ve yeneceğiz yani.
Ya sistemi kaybetmeyecek ama işte yani kadro derinliğimiz biraz sıkıntı olduğu için o biraz korkutuyor. Ama Allah'ın izniyle e, bu hafta oyuncularımızın özverisiyle ki geçen hafta Ersin olsun, Uduokhai olsun, Gedson olsun çok moralli başlayacaklar bu maça. E, onların da gücüyle, taraftarın gücüyle bu maçı inşallah alacağız.
Derbi hakkında şöyle toplu gelin, şöyle alayım. Şimdi derbi hakkındaki düşüncelerinizi alacağım ama
Her türlü Galatasaray'ı ezeceğiz, geçeceğiz. Başka hiçbir şey yok. Tribün, tribünde de ezeceğiz. Sami Yen Beşiktaş dinleyecek. Başka hiçbir şey olur. Hepsini vuracağız.
Araba nerede? Beşiktaş taraftar orada.
Bir tane Galatasaraylı sağ kalmayacak.
Senin sevgin bu dünyada.
Ulaş abi dur dur. Ulaş abi.
Ben yok konuşmuyorum.
Abi bu tribün lideri.
Konuşmuyorum.
Gel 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 abi.
Derbi hakkındaki hislerinizi paylaşmanızı isteyeceğim ama geçtiğimiz hafta Beşiktaş'ın da yine Lyon deplasmanında güzel bir üç puan, güzel bir galibiyeti oldu. Sizce bugünkü derbiye bu motivasyon etkili olur mu?
üç bir Beşiktaş alır. Rafa, iki tane de Ciro.
Bekliyorsunuz.
Öncelikle Beşiktaş ağır taştır, altında kalırsınız. Bizim için çok rahat bir maç. Beşiktaş her zaman biz olduğumuz sürece Beşiktaş yıkılmaz.
Tüm Galatasaray camiasının başı sağ olsun. Fethullah Gülen ölmüş.
Aynen, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Onların adına.
Teşekkür ederim.
Cenaze evinde düğün olmaz ama akşam düğünü yapacağız.
Derbiyi değerlendirme istiyorum sizden.
Ee, Evet, e, biliyorsunuz ki ilk maçımızı İstanbul'da, kendi son maçımızı İstanbul'da oynadık. Beşiktaş'ın bir deplasman yorgunluğu da var. Bunu göz önünde bulundurarak ayrıyeten beş sıfırlık mağlubiyetin intikamını da almak için Okan hocama da bir geçmiş olsun, galibiyetini armağan etmek için takımımızın bugün ekstra bir motive olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Takımıma güveniyorum. Bu maçı alacağımıza inanıyorum.
Szalai ile mi başlar sizce, Barış Alper'le mi bu maç?
Ee, her ikisinde ilk on birde olduğu, olacağını düşünüyorum. Bugün İsmail Jakobs'un yokluğunda Barış'ı sol bekte oynatıp Şalay'ı ileride değerlendireceğini düşünüyorum Okan Hoca'nın. Ee, Osimhen'den de ayrıyeten büyük bir performans bekliyorum yani.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Bu gece hakkında düşüncelerinizi alalım. Derbi hakkında düşüncelerinizi alalım.
Ya derbi bizim çok önemli. Şu anda Beşiktaş'ın beş sıfırlık bir üstünlüğü vardı bizden önce. Bunun e, rövanşını almamız lazım. Bu rövanşta Okan'ın çok iyi değerlendireceğini düşünüyorum. E, Okan Hoca dört dört iki ile çıkarsa bu işi bitirir diye düşünüyorum.
Üçlü defans mı, dörtlü defans
Dörtlü defans, kesin dörtlü defans.
Üçlü, üçlü istiyoruz. Daha Allah'ını sevdiğim on atacağız da.
Dörtlü defans. Dörtlü defans şu an dörtlü defans bizi kurtarır.
diyorsunuz.
Evet.
Duygularınızı alalım, derbiyle ilgili yorumlarınızı alalım. Ee, Okan Hoca nasıl bir strateji izler, nasıl bir kadroyla başlar, üçlü defans, dörtlü defans, genel bir değerlendirme rica edeceğim.
Okan Hoca hangi kadroyla başlarsa başlasın bu akşam bu maçın galibi olacak. Ee, Beşiktaş'ı da yendiğimiz takdirde bu ligi namağlup şampiyon olarak bitirmeyi düşünüyoruz. Okan Hoca'nın da sonuna kadar arkasındayız. Bundan iki üç yıl önce Fatih Terim için aynı şeyi söyledim. Aynı kanala, aynı mikrofona galiba. Taraftarın sesi mi?
Taraftarız.
Evet, vardınız galiba, bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. Ee, Okan Hoca'nın sonuna kadar arkasındayız. Biz Beşiktaş'ı ben şahsen rakip olarak görmüyorum. Beşiktaş Rafa Silva'sıyla, Immobile'siyle çok ün saldı. Bize hazırlıksız yakaladı, beş tane attı. Bunu bir daha yüz yıl sonra belki zor atar. Ee, biz şimdiden buradan söylüyorum, biz şampiyonuz. Beşiktaş'ı da bu akşam burada devireceğiz. Eksiğini yakalarsak farka da gideceğiz. Beşiktaş bugün buradan çıkamaz. Çıksa da Arda kardeşlerin sayesinde çıkar. Arda kardeşler bugün Beşiktaş'ı tutmazsa Galatasaray namağlup şampiyon.
Bir maç değerlendirmesi almak istiyorum senden. Bu geceyle ilgili ne hissediyorsun, neler bekliyorsun?
Çok heyecanlıyım gerçekten. Bayağıdır hiç maça gitmiyordum. Yani bilmiyorum ne olacak. Gidip tezahürat yapacağım üstüne.
Bu senin ilk maçın mı?
Evet. Çok heyecanlıyım o yüzden.
Peki gol beklediğin birileri var mı yani? Bu gece kimler gol atar diyorsun?
Yani umarım bildiğim sporcular atar golü ki ben de işte ben.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Buyurun. Buyurun buyurun. Gel. Hoş geldin.
Ben İzmir'den geliyorum.
Buyurun abi, şöyle biraz yakınlaşabilir miyiz?
İzmir Bayraklı'dan geliyorum. Galatasaray doğduğumdan beri Galatasaraylıyım. Elhamdülillah çok şükür Galatasaraylı olduğum için. Bugün Allah'ın izniyle üç bir alacağız. Öyle tahmin ediyorum. Benim hislerim çok kuvvetli. Kova burcuyum. üç bir alacağız gibi geliyor. Ee, ne mutlu, ne mutluyum Galatasaraylıyım diyene.
Nasıl değerlendiriyorsun bu akşam bu derbi hakkında ne düşünüyorsun?
Mükemmel oynadık her zamanki gibi. Zaten Beşiktaş yenmeye alışmıştık. beş sıfır rövanşını daha farklı alabilirdik. E, hakem maçı biraz katletmiş oldu. Yani verilmeyen bir penaltımız var ama yine de Beşiktaş'ın alışmış olduğu bir skor iki bir. Yani her sene böyle yeneriz öyle diyelim. Taraftarlar devamını biliyor zaten. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl değerlendiriyorsun bu akşamı? Nasıl hissediyorsun?
Güzeldi. Son dakikaya gol yememiz birazcık kötü oldu ama genel olarak güzeldi. Daha iyi olabilirdik. Ama güzeldi yani.
Batshuayi bir gol kaçırdı galiba.
Evet.
Verilmeyen bir penaltı olduğunu düşünüyor musun?
Düşünmüyorum ya. Twitter'da birazcık böyle çok yazılıp çiziliyor falan. Arda kardeşler bir şeyler bir şeyler diye de. Yok yani.
Mutluyuz diyorsun.
Mutluyuz. Daha iyi de olabilirdi. Bir beş sıfır olmasa da daha iyi olabilirdi. Öyle. İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Çok sağ ol.
Sana layık düşler benden önce tutsak yüreği, biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep. Buralar sayende yok şikayet.
Ne hissediyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz bu akşamla ilgili?
Bu maçlarla ilgili maçın iki bir biteceğini biliyordum ama Ricardi'den gol bekliyordum, atamadı. Amcamla iddiaya girdik parlamentine, onlu parlament. on paket alacak.
Türkiye'de saray, alayına Galatasaray.
O sene bu sene. Mayıslar bizimdir. Fener işine baksın, Beşiktaş da yoluna baksın.
Ee,
Beşiktaşlar, Beşiktaşlar selam size selam.
Buradan Okan Hoca'ya bir şey sormak istiyorum.
Kuşlara selam.
sekseninci dakikaya kadar ne beklediniz hocam?
Ali Koç sesin gelmiyor Ali Koç.
Orada riske gerek yok. Bu bu büyük derbilerde, büyük maçlarda riske gerek yok hocam.
Ali Koç sesin gelmiyor.
seksen dakika bu takım oyuncu değişikliği yapmadı sakatlık harici. Böyle olmaz. Orada iki iki olsa maç bitti yani.
Ben bir dakika beyler. Ben kombineliyim. üç yıldır kombine sahibiyim. Ve bu maç maça giremedim. Ve çift geçiş dedi ve maça giremedim. Yardım masasına gittim. De, e, spor şubeye gittim ve daha sonra şuradaki gerçek e, yardım masasına gittim ve hiçbiri yardımcı olamayacağını söyleme, söyledi ve maça giremedim. doksan dakika dışarıdaydım ve bir kilo, kaç kilometre yoldan geldim. Sizi gördüğümde iyi oldu. Bu serzenişimizi eğer dile getirirseniz sevinirim. Yani benden sporla ilgili bir şey beklemeyin çünkü maçı izleyemedim. Yani kısa ve net.
Benim biletimi büyük bir ihtimal kulüp sattı ve tek ben değilim. En az elli kişi benim arkamda sıradaydı. Yemin ediyorum size. Ya baba saplasan ne olur? Ben maçı izleyemedim, sen sapladık diyorsun. Ben kombineliyim, para vermişim. Ve her sene para veriyorum. Sen belki bir kere bilet aldın, ben kombineliyim. Bunu dile getirirseniz sevinirim kardeşim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar dilerim. Evet.
Kıbrıs'tan geldik, boşuna gelmedik. beş sıfır dediler, öyle yeneceğiz, böyle yeneceğiz dediler, gördük. Torreira, Sara, Davinson çok iyiler. Başka söyleyecek bir şey yok. Sara'nın duran topları özellikle çok iyi. Çok mutluyuz. Boşuna gelmedik Kıbrıs'tan. Böyle devam.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Buyurun. Tabii şöyle.
Bu kuşlar ve yalı çocuğu ister saha dışında ister saha içinde ne yaparsa yapsınlar kendilerine yapıyorlar. Biz öyle bir takımız ki yaptıklarından her zaman kendimize daha çok kenetleniyoruz ve şampiyon olacağız. Bunlar ne yapıyorlarsa kendi bacaklarını sıkıyorlar. Ama bunu unutmasınlar. Bu taraftar, bu Galatasaray, bu camia o kadar büyük ki. Herkesin üstesinden gelecek, bu sene yine şampiyon olacak. O sene bu sene yirmi beşinci şampiyonluk ve gerçek beşinci yıldız bu sene geliyor.
Çok teşekkürler. Hoş geldin, gel.
Biz ta Almanya'dan geldik. Abimle, kuzenimle en büyük olduğunu yine yine gösterdik ve yine de göstereceğiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Çok çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Ülkenin hali ortada. Buradan Galatasaray'daki yetkililere sesleniyorum. Lütfen devlet kursunlar. Devlet kursunlar abi ya. Devlet kursunlar, biz de o devlete tabi olalım. Allah'a emanet.
Teşekkürler. Buyurun. Buyurun.
İlk olarak Okan Buruk'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten tüm eksiklerini düzeltmiş bir şekilde karşımıza çıktı bugün. Oyuncu değişiklikleri çok zamanındaydı. Oyun yapısı, oyun düzeni inanılmazdı. Onun dışında oyunculardan sonra taraftara çok teşekkür ediyorum. Oyuncularla beraber mükemmel bir atmosfer yakaladık. Resmen oyunu yaşadık. Resmen oyunu yaşadık. Onun dışında yapı diyorlar ya. Bu yapı, bahsettikleri yapı hiçbir takıma yenilmeyecek bir yapı oluşturdu şu an Okan Buruk. Eğer ki hala bu yapıyı devam ettirmeyi sürersek beşinci yıldızımız şimdiden hayırlı olsun diyorum. En büyük Galatasaraycı baba!
Eğer Beşiktaş başarı istiyorsa şu salıncaktan inmemesi lazım. Eğer inemiyorsa Galatasaray haddini bildirir. Had bildirmeyen Fenerbahçe olarak gelsin şimdi Ali Koç, o Beşiktaş'ı buradan alsın götürsün ki alamayacak. Ne biliyor musun? üç bir onlara koyduk. Sırayla bir Kadıköy'de bir burada. Sonrasında sonrasında ne olacak biliyor musunuz?
Hayır,
Şimdi şu olacak ya, çok üzülüyorum.
Bakın abi alın. Buyurun.
Benim şöyle bir yorumum var. Şimdi senin karşına gelebilecek bu ligde iki üç tane rakip var güçlü. Fenerbahçe, Beşiktaş. Karşına Beşiktaş geliyor, top oynatmıyorsun. iki üç beş kere kalene geliyor, neredeyse oyun oynamıyor. Ama nedense taraftar yine mutlu değil. Nedense yine mutlu değil. Öyle büyük bir takım Galatasaray. Öyle bir futbol oynatman gerekiyor ki senin bu insanları tatmin etmek için. İşte yani sen ezeli rakiplerini yensen de taraftar memnun olmuyor.
Senin daha iyi bir futbol oynatman lazım. Tamam güzel iki sıfır yeniyorsun ediyorsun ama şu son dakikada yaşattığın gerginlik de hiçbir yerde yok. Öyle bir şey de var. İyi akşamlar.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Buyurun, ne hissediyoruz bu akşamla ilgili? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu akşamı?
Çok mutluyum. Gelen attı, giden attı yani.
Atamadı. Bu sefer atamadı.
Onlar atamadı. Bu sefer olmadı ama yaptık yani, başardık. Evimizde çok güzel bir mağlubiyet kazandık. Çok iyi.
O zaman ne diyoruz?
Gelen atar, giden atar, atar da atar.
Tar <laughs> Galatasaray lay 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 lay.
Çok mutlu.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Nasıl değerlendiriyorsun bu akşamı? Ne hissediyorsun?
Ya bence şans bizden yanaydı. Ee, çok da iyi oynamadık. Çünkü çift forvet bizi iyi etkilemiyor. Ee, iki golü de duran toptan bul- aldık yani. Onun dışında Icardi ilk yarı çok etkisiz kaldı. On numara eklemeliyiz. Çift forvet oynamamalıyız bence. Onun dışında Beşiktaş'ın da bir tık doğrandığını düşünüyorum. Yani ben Galatasaraylıyım ama e, Davinson'un iki sarısı verilmedi. Salah'ın verilmedi. Onun dışında iyi bir maçtı. Güzeldi yani.
Mertens neden yedek kulübesindeydi?
Ya Mertens çok oynayamıyor eskisi gibi ama bir on numara kesinlikle eklememiz lazım. Icardi'yi çıkartmamız lazım ilk yarı. Ee, şeye Osimhen'e çok top gelmiyor. O yüzden çift forvetten dolayı gelmiyor. Hem Icardi hem Osimhen'e geliyor. Onun dışında da iyiydi ama Beşiktaş'ın bir tık doğrandığını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Harikasın.
İyi akşamlar.
Çok sağ ol.
Abla ben biraz objektif bir yorum yapmak istiyorum. Son e, bildiğiniz üzere iki bin yirmi bir sezonundan beri takımımız artık e, o kötü sezondan sonra çok güzel bir takım oyunu oynamaya başladı. Son iki üç iki sezondur iki şampiyonluk görüyoruz. Takımımız çok iyi devam ediyor. Okan hocamız da güzel oyun ve performans sergiliyor. Tabii ki de bugün bir farklı bir şekilde kazanabilirdik. Ama önemli olan üç puandı. Şampiyonluk yolunda güzel, güzel adımlarla ilerlemek niyetiyle. Allah yolumuzu açık etsin. Takımımıza da sonsuz güvenimiz vardır.
My house en büyük Atatürk. I'm from Thailand.
Alkış. Alkış.
I'm from Thailand. My house Atatürk.
He's from Thailand and he...
En büyük, en büyük Türkiye, en büyük Galatasaray, en büyük Mustafa Kemal, en büyük. My house, I I know it is it is uh, I want to Başka büyük yok. En büyük Galatasaray.
Çok thank you so much. Thank you. Thank you.
Icardi'ye mesaj gönderiyorum.
Tamam, buyurun.
Icardi, escúchame. No corres, no corres. Yo veo. ¿Por qué no, no corres? Tú, ¿por qué siempre caminas en el campo? Tu física no es suficiente. Tú, tú, tú necesitas, tú deberías mejorar tu física. Tú no corres, no corres, necesitas corres. Por favor, trabajas más.
E, ko- çok konuşmuyor.
Helal olsun be. Vallahi.
Sahada yürüyor. Son maçlarda hep yürüdüğünü görüyoruz. Biraz fiziğini geliştirmesi lazım. Aslında bu maç mesela Osimhen'den önce çıkabilirdi. Ama Okan Hoca'nın ter- takdiridir. Buna bir şey diyemem. Ama Icardi'nin özellikle top rakipteyken çok yürüdüğünü, biraz daha eski eski Icardi'ye nazaran daha inaktif olduğunu görüyoruz. Icardi'nin daha aktif olması lazım.
Yani doksan dokuz numarayı mı özlüyoruz biz?
İlk Icardi'yi daha çok özlüyoruz. doksan dokuz numaralı sarı saçlı Icardi'yi daha çok özlüyoruz. Icardi'yi seviyoruz, o da biliyor. Tu sabes que nos queremos mucho, pero pero por favor, queremos, queremos, tu eh, corres, trabajas mucho.
Thank you.